Evet, ben Hüddam Selim. Beyza kızımın anlattığı olaydan sonra ona musallat olan Rezai de Müslüman olmuştu ve ismini Kadir olarak değiştirmiştim. Önümüzde ya sulh yoluyla çözülecek bir savaş ya da çok kan dökülecek bir savaş vardı. Karşımızdaki düşman Padişah Mekkavi'ydi. Kadir'in anlattığı kadarıyla çok güçlüydü. Bir padişahı yenebilecek gücüm var mıydı? Kesinlikle yoktu ama denemekten başka çarem yoktu. Kadir'le bu konu hakkında konuşmaya başladım. Mekkavi'yi nasıl buluruz, nasıl görüşebiliriz diye sordum. Kadir de Mısır'da bir dağ var. Yer konumu tam olarak belirtmek istemiyorum. O dağda yan yana iki mağara varmış. Hemen İstanbul'a gidip oradan Mısır'a uçtum. Kadir'i yanımda getirmemiştim. Yanımda Abdullah ve Adem vardı. Onları görevlendirdim. Şu dağı ve o mağaraları bulun dedim. Sabah erkendi. Bu saatte gidemezdim. İlk başta kendime bir otel bularak eşyalarımı yerleştirdim. Daha sonra akşam olmasını beklerken tarihi yerleri gezdim. Sonunda akşam olmuştu. Abdullah ve Adem de o dağı ve mağarayı bulmuştu. Bir araba kiralayıp 40 kilometre yol gittim. 2 saatin ardından o dağa varmıştım. Abdullah'a en kısa yolu öğrenmesi için görevlendirdim. Adem'le ben de etrafımızda tehlike var mı diye kolaçan ediyorduk. Kısa bir süre sonra Abdullah geldi ve "Efendim, yolu buldum, gidebiliriz" dedi. Yola çıktık. Çok büyük bir dağ değildi. 30 dakika gibi bir sürede mağaraların karşısına geldik. Kadir şöyle söylemişti. Mağaraların birinde bir göl varmış. İlk başta kanımızı o göle damlatıp, gölden bir yudum su içip gölün içine doğru yürüyecekmişiz. Göl boyumuzu geçtikten sonra nefesimizi tutup bekleyecekmişiz. Sonra da Mekkavi'nin bulunduğu yere bir kapı açılacakmış. Adem'i yolladım. Gölü bulup gelmişti. Göl olan mağaraya girip Kadir'in dediği şeyleri yapmıştık. Ama sonuçta Mekkavi'nin emri altında olan bir cindi. Daha birbirimize güvenmemiştik. Burada ya ölecektim ya da Mekkavi ile görüşecektim. Elimi kestim, kanımı göle akıttım ve bir yudum su içtim. Sonra göle doğru yürüyüp tamamen boyumu geçene kadar yürüdüm. Gözlerimi kapatarak nefesimi tutmaya başladım. Sonunda tam öleceğim derken birden gözüme bir ışık ilişti ve gözümü açtığımda gölün olduğu yerdeydim. Ama gölden bir eser yoktu. Gölün sonunda bir ışık belirdi ve kapı açılmıştı. Dikkatli adımlarla Padişah Mekkavi ile görüşmeye gidiyordum. Kapıya doğru yürüdüm ve kapıdan geçtim.
Gözüm birden karardı ve birkaç saniye sonra gözlerimi açtım. Sanki farklı bir dünyaya gelmiştim. Kızıl gökyüzü, ormanlık bir alanda yürüyordum. Sonra gözüm bir mağaraya ilişti. Çok büyüktü ve önünde muhafız gibi cinler vardı. Yaverlerim Abdullah ve Adem de benimle gelmişlerdi. Onlarla beraber mağaraya doğru gittik. Mağaranın önünde bekleyen cinler önümüze geçerek içeri girmemize engel olmaya çalıştılar. Ben de onlara isteseniz de istemeseniz de oraya girip Mekkavi ile konuşacağım dedim. Onlar da beni reddedince Adem ve Abdullah'a onları etkisiz hale getirin dedim. Abdullah ve Adem onları etkisiz hale getirdikten sonra mağaranın içine doğru girmeye başladık. Duvarlarda değişik figürlerde meşaleler vardı. Sanki bir krallığın sembolü gibiydi. Kısa bir süre sonra anladım ki Padişah Mekavi'nin krallığının sembolüydü. Biz ince dar bir kayadan oluşan köprüden geçiyorduk. O sırada Padişah Mekavi'nin yaveri olacak ki cüsseli bir kıllı cin çıktı karşımıza ve derin bir sesle "Burada ne arıyorsun hüddam?" dedi. Ben de derdimin savaş olmadığını, Padişah Mekkavi ile konuşmam gerektiğini söyledim. O da yanına iki tane cin çağırıp Padişah Mekavi'ye söylemelerini söyledi. Biraz zaman geçince o iki cin gelip görüşmeyi kabul ettiğini söyleyip birden ortadan kayboldular. Yürümeye devam ettik ve sonunda Padişah Mekkavi ile karşılaştık. Daha yeni savaştan çıkmış gibi yorgun ve yaralıydı. Bana "Ne istiyorsun hüddam?" dedi. Ben de Rezai ile konuştum. Deyince biraz doğruldu. "Nerede o hain?" diye çıkıştı. Ben de o insanları kurtardım. Rezai de Müslüman oldu ve artık ismi Kadir dedim. Mekkavi de "Benim insanlarla derdim yok, hüddam" dedi ve şöyle devam etti. O evde bir geçit var, farklı bir boyuta açılıyor. Orada bir varlık var, orduma güç katacak ve sadece onlar bile benim ordumdan daha güçlüler diye devam etti. Ben de Padişah Mekkavi bu gücü niye istiyorsunuz diye sordum. O da gördüğün gibi savaştan geldim, çok büyük bir kabileye karşı savaşıyorum, benim iktidarlığımdan rahatsızlar diye devam etti. Ben de peki Padişah Mekkavi bu kabile kim diye sordum. O da Zuzula kabilesi diye söyledi. O an derin bir sessizlik oldu. Padişah Mekkavi ile konuştuktan sonra kendi boyutuma geri dönmüştüm. Mısır'dan Türkiye'ye yani İstanbul'a uçtum. Oradan da memleketim Konya'ya döndüm. Orada Kadir'le konuştum. Ordusunu hapsettiğim yerden çıkarıp Kadir'e teslim ettim ve özgürsün dedim. Mekkavi sana bir şey yapmayacak. Buradan sonraki hayatında iyilik yolunda devam edeceksin dedim.
Kadir de, efendim eğer kabul ederseniz sizin yanınızda savaşmak, iyilik yolunda can vermek isterim dedi. Ben de kabul ettim. Önümüzde çok güçlü bir kabile olan Zuzula kabilesi vardı. Bir padişaha karşı savaşmak kadar zor olmayacağını biliyorum. Ama padişah Mekkavi'nin bile bir tedirginliği vardı. Kendi emri altındaki yüz binlerce cin varken sadece bir kabile olan Zuzula kabilesinden korkuyordu. Ben de Zuzula kabilesiyle ilgili tüm bilgileri araştırıyordum. Rahmetli Hüddam, Nevzat hocamdan bana çok eski bir kitap kalmıştı. Her boş vaktimde okuyordum. Bu ilmi daha iyi bir şekilde öğreniyordum. Kitabın 476. sayfasına geldiğimde köşesinde bir not vardı. Orada şu yazıyordu. Değerli hüddamlar, ben bu kitabın yazarı Hüddam Halil. Bu kitapta olan sırrı bulabilen hüddam, çok güzel ve kudretli bir yetenek ve bir varlıkla ödüllendirilecek diye yazıyordu. Bu kitap üzerinde günlerce, haftalarca, hatta aylarca araştırma yaptım. Sonunda bir ipucuna rastladım. İpucunun ucu Padişah Mekkavi'ye çıkıyordu. Bu kitabın sırrı nasıl Müslüman olmayan bir padişaha çıkıyordu anlamamıştım. Kadir'e, yarın Mısır'a Mekkavi ile konuşmaya gidiyoruz deyip İstanbul'a doğru yola çıktım. İstanbul'dan Mısır'a uçup aynı şeyleri yapıp Padişah Mekkavi'nin boyutuna geçtim. Muhafız cinlere Mekkavi ile konuşmak istediğimi söyledim. Mekkavi'ye haber yollayıp geldiler ve görüşmeyi kabul etmişti. Ona ilk başta bu kitaptan bahsettim. Padişah Mekkavi de, bu kitabı nereden buldun Hüddam diye sordu. Ben de, bu kitap bana hocam Hüddam Nevzat hocamdan kaldı. Ona da onun hocasından kalmış ve kitabın yazarı Hüddam Halil. Hocam bu kitaba bir sır saklamış, onu çözmek istiyorum deyince Padişah Mekkavi şöyle dedi. Eski dostum Hüddam Halil'le çok büyük işler yapmıştık deyince nereden tanıyorsun Hüddam Halil'i diye sordum. Padişah Mekkavi şöyle dedi. Eski dostum Hüddam Halil ile ben daha padişah olmadan tanışmıştık. O zaman babam Padişah El-Deah çok güçlü olmak istiyordu. Bu bölgenin bütün hakimiyetini eline almak istiyordu. Bu yüzden çok canlar alındı, kanlar döküldü dedi. Ben de Padişah Mekkavi'ye, peki babanız Padişah El-Deah nasıl bu kadar güçlü oldu? Ne gibi bir yeteneği vardı diye sordum. O da şöyle dedi. Hüddam, babam El-Deah toprağı kontrol edebiliyordu. Bunun yanında ateşi de kontrol etmek istiyordu. Bu yüzden Zuzula kabilesiyle bir anlaşma yaptı.
Bu anlaşmada Müslüman insan veya cin ne olursa dünyayı ve bütün alemleri onlara dar edecekti. Ve bunu kısa bir süreliğine başardı ve çok büyük bir güce sahip oldu. Ve anlaşma sadece bununla kalmamıştı. Zuzula kabilesi çok gaddar bir kabileydi. Babam Eldeyah'a çocuğunu bize kurban vereceksin diye şart koşmuşlardı. Babam da biraz zor da olsa bunu kabul etmişti. Ben de bir şekilde bu anlaşmadan haberdar olmuştum. Babama tek başıma karşı gelebilecek bir gücüm olmadığından kaçtım ve karşıma Hüddam Halil çıkmıştı. İlk başta ikimiz de temkinliydik ama yapacak bir şeyim yoktu, ondan yardım istedim. Hüddam Halil de bana şöyle dedi. Mekkavi, eğer Müslüman olursan sana yardım ederim, dedi. Ama Zuzula kabilesiyle yapılan anlaşmada Eldeyah'ın soyundan gelen bir cin Müslüman olursa krallık yıkılır ve bütün yönetim Zuzula kabilesinin eline geçerdi. Bu yüzden Müslüman olamayacağımı söyledim. Hüddam Halil de beyaz sakallarını ovuşturarak "Tamam Mekkavi, sana yardımcı olacağım. Seni krallığının padişahı yapacağız ve beraber Zuzula kabilesine karşı savaşacağız," dedi. İlk iş olarak babam Eldeyah'ı tahttan indirip bir yere hapsedeceğiz. Sonra yapılan anlaşmayı bozup savaş ilan edeceğiz, dedi. Ben de o zamanlar başka çarem olmadığı için kabul ettim ve kendi krallığımın ve bütün Müslüman aleminin iyiliği için bu mücadeleye başladık. Planımız şöyleydi. Ben, babam yani Eldeyah için kurban olmayı kabul edecektim. Sonra Hüddam Halil, 18. boyuttan olan bir varlıkla görüşmüş ve Müslüman aleminin iyiliği için kendini feda etmeyi kabul etmişti. Bu varlık, istediği varlığın şekline bürünebilen bir varlıktı. O, benim şeklime bürünüp kendini kurban edecekti. Bu sırada bu ayin gerçekleşmeyip anlaşma bozulacaktı. Padişah Eldeyah ateş gücünü kaybedecekti. Bu sürede yaverlerim afallamış olan Eldeyah'ı yakalayıp krallığın soy mezarlığına hapsedecektik. Bu sayede ben, yani Padişah Mekkavi, babamın yokluğunda tahta oturacaktım. Böyle de oldu. Padişah Eldeyah, 600 yıldır soy mezarlığında hapis halinde, dedi. Ben de Padişah Mekkavi'ye şunu sordum. Peki, Hüddam Halil nasıl öldü? Savaşta mı? Dedim. Padişah Mekkavi de, hayır, biz Hüddam Halil'le beraber Zuzula kabilesine karşı çok savaş düzenledik. Hüddam Halil'in farklı boyutlarda birçok dostu ve yoldaşı vardı. Son 600 yıldır Hüddam Halil'le beraber ve sonra bana çok yardımcı oldular. Ama bu kabileyi yok edemedim. Her defasında daha da fazla güçleniyorlar ve ben güç kaybediyorum, dedi.
Hüddam Halil yaşlılıktan öldü diye devam etti. Peki dedim. Padişah Mekkavi, bu kitap beni sana getirdi. Bu sır nedir? Sırrı çözen Hüddam'a bir varlık ve bir yetenek verilecek diye yazmış. Hüddam Halil nedir bu diye sordum. Mekkavi de sır benim hüddam güç, toprağı kontrol edebilme yeteneği ama o varlık nedir ben de bilmiyorum. O yüzden o geçidi açmaya çalışıyorum ama olmuyor. Zamanında Hüddam Halil şöyle demişti. Yapacak bir şeyin kalmazsa oradaki geçidi açman için sana bir hüddam yardım edecek. Bu benim mirasçım olacak demişti, dedi. Ben de bu hüddam olduğumu anladım ve Padişah Mekkavi'ye dönerek Hüddam Halil Hoca'nın yoldaşıyla savaşmak benim için bir onurdur diyerek Padişah Mekkavi'ye bana toprağı nasıl kontrol edebileceğimi öğretmesini istedim. Padişah Mekkavi de bana zamanla her şeyi yapacağız hüddam dedi. Uzun bir sürenin ardından toprağı kısmi olarak kontrol etmeyi başarmıştı. Padişah Mekkavi ile artık yoldaş olmuştuk. Aynı yolda savaşmaya hazırlanıyorduk ve Beyza kızımın evindeki o geçidi açmaya çok yakındık. Padişah Mekkavi'nin boyutundan çıkıp Türkiye'ye yola çıkmak için otelden eşyalarımı almaya gitmiştim. Odama kapıdan girdikten sonra sis çökmeye başladı. Kapıyı açmaya çalıştım ama açılmadı. Yanımda yaverlerim ve Kadir de yoktu. Birden kaybolmuşlardı. Sis o kadar kara bir sis ki sanki yağmur bulutlarının içine girmiştim. Sonra birden sisler gitmişti ve hava karanlıktı. Nerede olduğumu anlamak çok uzun sürmemişti. Yere dokunduğumda kumlar vardı, çölün ortasındaydım. Sonra etrafımda fısıltılar duymaya başladım. Sonra birden etrafıma dolandıklarını hissettim. Hüddam Halil'in kitabından öğrendiğim çok güçlü bir korunma çemberi vardı. Hemen onu yaptım. Bunun farkına varınca karşımda olan Zuzula kabilesi daha da sinirlenerek çemberi bozmaya çalışıyorlardı. Padişah Mekkavi ne olur ne olmaz diye beni takip etmesi için yaverlerini görevlendirmiş, beni o halde gören yaverleri hemen Padişah Mekkavi'ye haber vermiş, sonra da bana yardım etmeye başlamışlardı. Ortada bir savaş vardı ve ben ortada yalnız kalmıştım. Mekkavi de gelmişti ve Hüddam, sakın oradan çıkma diye seslendi. Ben ise yapacağım bir şey olmadığı için sadece bekliyordum. Ama yaverlerim ve Kadir neredeydi? Onlara neden ulaşamıyordum? Ben bunları düşünürken kumun altındaki toprağı Mekkavi kontrol etmiş olmalı ki toprak beni çekerek oradan çıkardı ve güvenli bir yere götürmüştü.
Ben orada aynı çemberi tekrardan yapmıştım ve yine yaverlerim ve Kadir'i çağırdım ama yine cevap vermediler. O sırada yanıma Mekkavi gelerek, "Hüddam boşuna seslenme, yaverlerin ve Kadir onların elinde," dedi. Yaverlerim onların elindeydi. Neticede ben de bir insanım. Yoldaşlarımı kaybetmiştim. Üzgün olduğumu fark eden Mekkavi, teselli eder gibi omzuma dokunmuştu ve bana şunları söyledi. Hüddam, bu savaşta elbet bir kan akacaktı. Ama bunların senin yaverlerin olmasını istemezdim, dedi ve şöyle devam etti. Zuzula kabilesi bize şantaj yapmak için yaverlerini şu anlık öldürmemiş olabilir hüddam, dedi. Afallamıştım, üzülmüştüm ama Hüddam Halil'in emaneti ve davası vardı. Bu bölgeyi, hatta bu dünyada hiçbir bölgeyi bu kabileye bırakmak düşünülemezdi bile. Ben yine İstanbul'a uçup oradan Konya'ya, evime geçtim. Hüddam Halil'in yazdığı o kitabı baştan sona okuyup öğrenmeye başladım. Bu hırs ve yaverlerimin yaşıyor olmasına inanmak beni motive ediyordu. O sırada rahmetli Hüddam Nevzat hocamdan kalan kitaplara bakarken birinin içinden bir mektup düştü yerden. O mektubu alıp hemen çalışma masama oturdum ve mektubu açtım. İçinde şunlar yazıyordu. Değerli öğrencim Selim, bu benim sana hem mirasım hem de vasiyetimdir. Bunu okuyorsan ben hayatta değilim demektir. Bu yazdıklarımı başaramazsan gerçekten güçlü olamazsın. 10 tane görevin var. Ben artık yaşlandığım için bu cinlerle savaşamadım. Bunlar senin görevin, diye devam etti ve mirasını şöyle açıkladı. Benim evimin bahçesindeki kulübenin içinde büyük bir tablo var. Onun arkasında bir tahtayı çıkardığında içinde bir yüzük olacak. O yüzük bize Hüddam Halil hocamızın kitabında bahsedilen o varlığı görmemizi sağlayan anahtar olacak. Maalesef diğer sırrı çözemedim ama varlığı buldum ve bu varlık sana mirasımdır. Bu 10 görevi yaparken ve Allah nasip ederse ömrünün sonuna kadar yaverin olacaktır, dedi. Ve yüzüğü buldum, elime aldım. Üzerinde çok güzel desenler ve zümrüte benzeyen bir taş vardı. Sonra evime döndüm. Danışacağım bir yaverim artık yoktu. En son ne olacaksa olsun, dedim ve yüzüğü taktım. Bayılmışım. Uyandığımda hiçbir şey hatırlamıyordum. Gözüm bulanık görüyordu ama karşımda bir varlık olduğunu görüyordum. Gözüm netleşmiyordu. Arkadaşlar, devamı gelecek. Profildeki YouTube kanalına abone olarak daha uzun videoları önceden görebilirsiniz.